Gecenin karanlığında Pripyat şehri sakin bir şekilde uyuyordu. Ancak 26 Nisan 1986'da gece saat 1.23'te insanlık tarihinin en büyük nükleer felaketi gerçekleşmek üzereydi. Çernobil nükleer santralinin 4 numaralı reaktöründe yapılan bir test, beklenmedik bir zincirleme reaksiyona yol açtı ve reaktör patladı. Sessiz gecenin ortasında ölümcül bir ışık huzmesi gökyüzünü delip geçti. Çernobil, Sovyetler Birliği'nin gurur kaynağı olan bir nükleer enerji santraliydi. Ukrayna'nın kuzeyinde Belarus sınırına yakın bir konumda yer alıyordu. 1970'lerde inşa edilen bu santral 4 reaktörle elektrik üretimini sağlıyordu. Pripyat şehri ise 1970 yılında santralin işçileri ve aileleri için inşa edilmiş modern bir şehir olarak dikkat çekiyordu. Geniş bulvarları, parkları, okulları ve kültür merkezleriyle dönemin Sovyet mimarisinin bir örneğiydi. Nisan 1986'da Çernobil nükleer santralinin 4 numaralı reaktöründe bir güvenlik testi yapılması planlanmıştı. Bu test, reaktörün acil durumlarda yeterli soğutma sağlayıp sağlayamayacağını belirlemek amacıyla gerçekleştiriliyordu. Ancak bu test sırasında bir dizi kritik hata yapıldı. Reaktör personeli testi yapmadan önce yeterli hazırlığı yapmamıştı. Güvenlik protokollerinin bazıları ihmal edilmişti. Test sırasında reaktörün güç seviyesi çok düşük tutulmuştu. Bu da reaktörün kararsız hale gelmesine neden oldu. Reaktörün kontrol çubukları yanlış şekilde kullanılmıştı. Bu çubuklar reaktörün durdurulması gerektiğinde devreye girmeliydi ancak hızla artan reaktör gücünü kontrol altına almak yerine durumu daha da kötüleştirdi. Kontrol çubukları devreye girer girmez reaktörün içindeki su buharlaştı ve büyük bir basınç birikti.
Ve korkulan olmuştu. Gece saat tam 1.23'te korkunç bir patlama reaktörü parçalara ayırdı. Metalin çarpıcı sesi ve yıkıcı gücü çevreyi sararken reaktörün çatısı havaya uçtu. O an ölümcül radyoaktif maddeler atmosfere yayıldı ve Pripyat'ın üzerine sinsi bir gölge gibi çöktü. Parlak mavi bir ışık geceyi delip geçerken siyah duman yükseldi ve her şey sessizliğe büründü. Bu ürpertici an, insanlık tarihine kazınan bir trajedinin başlangıcıydı. İlk müdahale ekipleri yangını söndürmeye çalışırken radyoaktif bulutun tehlikesinden habersizdi. Kimse görünmez düşmanın ne kadar ölümcül olduğunu bilmiyordu. Radyoaktif serpinti Pripyat'ın sokaklarına sinsice yayıldı. İnsanlar güneşin ilk ışıklarıyla birlikte uyandıklarında hayatlarının sonsuza dek değişeceğinden habersizdi. Yetkililer felaketin boyutlarını gizlemeye çalışırken şehirde bir panik dalgası yükselmeye başladı. Ancak gerçek gizlenemeyecek kadar büyüktü. Yetkililer 27 Nisan'da Pripyat'ın tahliye edilmesine karar verdi. İnsanlar evlerini ve anılarını geride bırakarak şehri terk ettiler. Sessiz sokaklar, terk edilmiş oyuncaklar ve boş binalar şehrin üzerine çöken lanetin izlerini taşıyordu. Pripyat adeta bir hayalet kasabaya dönüşmüştü. Bu büyük felaketin ardından Çernobil'in bilançosu yürek burkuyordu. Patlama sırasında ve sonrasında hemen gerçekleşen ölümler felaketin sadece başlangıcıydı. İlk müdahalede bulunan 31 kişi yüksek dozda radyasyona maruz kalarak kısa sürede hayatını kaybetti. Ancak bu sadece görünen yüzüydü. Radyoaktif serpinti çevredeki yüz binlerce insanın hayatını sonsuza dek değiştirdi. Yıllar geçtikçe radyasyona maruz kalanların sayısı katlanarak arttı. 1986'dan sonra yaklaşık 600 bin likidatör olarak adlandırılan temizlik işçisi radyoaktif atıkları temizlemek için görevlendirildi. Bu cesur insanların çoğu ölümcül radyasyonun etkileri nedeniyle hastalandı ve hayatını kaybetti.
Tahmini olarak felaketin uzun vadeli etkileri nedeniyle 4000 ila 93.000 arasında insanın hayatını kaybettiği düşünülüyor. Kanser vakaları, özellikle tiroid kanseri, radyasyonun en yaygın ve korkutucu sonuçlarından biri haline geldi. Felaketin yarattığı travma sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik yaralar da açtı. Pripyat ve çevresindeki bölge 300 binden fazla insanın evsiz kalmasına neden oldu. Yıkılan evler, terk edilmiş sokaklar ve boş binalar, kaybolan bir hayatın sessiz tanıkları olarak kaldı. İnsanlar geri dönme umuduyla geride bıraktıkları eşyalarını, hatıralarını ve yaşamlarını bir daha göremeyeceklerini bilmeden terk ettiler. Çernobil felaketi, insanoğlunun doğa karşısındaki kırılganlığını ve teknolojinin tehlikeli oyunlarını hatırlatan acı bir ders olarak hafızalarda yer etti. Her yeni güneş doğuşunda Pripyat'ın sessiz sokakları bu trajedinin unutulmaz izlerini taşımaya devam ediyor. Radyoaktif gölge altında insanlık tarihinin en büyük felaketlerinden birinin hüznü yatıyor. Yıllar sonra Çernobil ve Pripyat doğanın yeniden hakimiyet kurduğu yerler haline geldi. Radyoaktif alanlar insanların erişimine kapalı olmasına rağmen meraklı araştırmacılar ve maceraperestler için gizemli bir cazibe merkezi oldu. Her adımda geçmişin yankıları duyuluyordu. Terk edilmiş binalar ve paslanmış oyuncaklar kayıp zamanın tanıklarıydı. Çernobil felaketi sadece bir kaza değil, aynı zamanda insanlığın doğa ve teknolojiyle olan ilişkisini sorgulatan bir dönüm noktasıydı. Radyoaktif serpinti sadece Pripyat'ı değil, tüm dünyayı etkiledi. Bilim insanları ve araştırmacılar bu felaketten dersler çıkarmaya devam ediyor. Her yeni araştırma yeni bir sır perdesini aralıyor, radyoaktif serpinti altında saklı kalan gerçekler hala keşfedilmeyi bekliyor. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.